Göksuhan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stronghold Crusader H D serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dokuzuncu bölümde kalmıştık. Daha doğrusu dokuzuncu bölümün ikinci yarısında kalmıştık. Yarıda bırakmıştım çünkü çok uzun olacaktı video. Selahaddin Eyyubi ile savaşıyorduk.
The armory is full, my lord.
Gördüğünüz gibi orduyu ben hazırladım video dışında. Nasıl yaptım bunu? Hemen ekonomik kaynakları güçlendirdim. Nasıl yaptım ta- tabii ki bunu? Şuraya da görmüş olduğunuz kurduğum madenlerle, taş ocaklarıyla ekonomiyi arttırdım. Ayrıca evleri arttırdım. Şuraya güzel bir bahçe oluşturdum. Başka ne yaptım? Başka bir şey yapmadım. Vergiyi falan arttırmıştım zaten bir önceki bölümde. Gördüğünüz gibi ekonomiyi arttırdık bu şekilde. Şuradan gelen ürünleri satarak ve ordumuzu oluşturduk. Şimdi burada size yabancı olan birim olarak ne var? Şurada görmüş olduğunuz
Yes?
ee, Türkçe'de lağımcı olarak geçen
Make your mind up. Stop pushing me around.
tunnelers'lar var.
Feel the power.
Bu lağımcılarla yerin altından yol kazıp geçeceğiz bu tarafa. Tabi başarabilirsek. Gördüğünüz gibi şuralarda mancınıkları var hala.
The armory is full, my lord.
Ben bunları
I live to serve you. Your command? We salute you.
nasıl oyalayacağım?
We stand ready.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi
Forward! My lord, for valor!
Haçlı askerlerini dağıtacağım.
Command us, sire. To glory! I live to serve you.
Şöyle.
Your command? Forward! We salute you.
Hepsi tamamlandıktan sonra zaten yapacağımı göreceksiniz.
For valor! We stand ready. My lord.
Haçlı askerlerin en sağlam askerler olduğunu söylemiştim bir önceki bölümde.
To glory! Command us, sire.
Biraz daha yaymak istiyorum.
Forward! I live to serve you. Your command? For valor! We salute you. To glory! We stand ready. This armor's heavy.
Şimdi nasıl bir strateji uygulasak?
The armory is full, my lord.
Benim planım şu.
My lord.
Haçlı askerleriyle düşmanı oyalarken
Command us, sire. Forward! I live to serve you.
arkadan okçuları yaklaştıracağım ve okçular ile, daha doğrusu atlı okçuları, atlı okçular ile kaledeki birimleri temizleyeceğim, okçu birimlerini. Ardından lağımcılarla tünel kazmaya başlayacağız. Ardından Arap kılıççıları, şurada görmüş olduğunuz kalkanlar ve arbaletçi ve diğer okçular ile saldırıya devam edeceğiz.
Shield ready. Fall in!
Şurada görmüş olduğunuz köle grubu ile de arkadan dolaşıp şuraları yakmaya çalışacağım.
ما هو رهانك؟
Tabii başarılı olabilirsek.
Your command? For valor!
Orduyu dağıtmaya devam edeyim.
We salute you. To glory! We stand ready. My lord. Forward! Commander, sire.
The armory is full, my lord.
I live to serve you. For valor!
Bence bu sefer başarılı olacağız.
Your command? Shield ready. We salute you. To glory! We stand ready. My lord. Forward!
Ha bu arada şurada görmüş olduğunuz gibi bazı atlı okçularımın canları az.
خيولنا جاهزة.
Bunun sebebi çeşitli çatışmalara girdim adamlarla. Dolayısıyla ordum yaralandı biraz, hırpalandı.
Commander, sire. For valor! I live to serve you. To glory! Your command? Forward! We salute you. We stand ready. For valor! My lord. To glory!
The armory is full, my lord.
Commander, sire.
Bu arada silah depomuz dolmuş.
I live to serve you. Your command? We salute you. We stand ready. My lord, forward!
Sen burada kal Rea.
سموكم. اركب مثل الريح.
Şimdi orduyu ayarlayalım ki sıkıntı çekmeyelim.
أمرك يا مولاي.
Yine Arap kılıççıları bitirici gücümüz olacak.
أؤمرنا.
Şurada görmüş olduğunuz kalkanlarla okçuları alırken biraz sıkıntı yaşayabilirim. Çünkü Haçlı askerleri halen daha burada.
Tell us what to do.
What'll it be? You can count
آه.
Where are we going?
always ready.
Mızrakçılarla pek bir iş yapacağımı düşünemiyorum. Ancak yine de bir fayda sağlarlar.
Commander, to serve you.
O zaman harekete geçelim yavaştan. Mesela şöyle yapacağım.
The armory is full, my lord.
Buraya ilerleyin.
Swordsman, attack! Your command salute you.
We
Bir kısmınız buraya ilerleyin.
Run them through!
نحن أبطال.
Güzel. Yaygın bir şekilde ilerliyorlar. Gerçi şurada toplanmaya başladılar ama sıkıntı yok.
الفرس تعدو، لا من أسرع.
Onlar ilerlerken tanklayacaklar beni. Ben de gidip bütün okçularını vuracağım. Abi toplanmasaydınız iyiydi ya. Şimdi bu taşlar sıkıntı çıkaracak.
We are under attack.
اركب مثل الريح.
İlerleyebilirim yavaştan.
الفرس تعدو، لا من أسرع.
Bak ta gitti oradaki atı vurdu ya.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو، لا من أسرع.
The armory is full, my lord.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Hadi atlı okçular.
لا من أسرع.
Feel the power.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Şunu da yıkın.
اركب مثل الريح.
Çok güzel, mancınıkları gitti.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Dolanmaya devam.
A message from Saladin.
Hmm. The situation looks grave indeed.
Mancınıklar ilerleyin.
Maybe a change of plan is needed.
Preparing.
A message from Saladin.
As I look about, I take little comfort. I must not fail my people.
Sizler hemen şuralara lağımları kurmanız lazım.
For the crown.
Can't place that there, my lord. Full, my lord.
Şimdilik dörtten yeter. Çünkü atlılara bakmam lazım.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
Hızlı bir şekilde arkadan.
Your popularity is falling, my lord.
الفرس تعدو.
Heroic.
Çok güzel, bravo.
لا من أسرع.
Şunu halletmeniz lazım.
هدفنا واضح.
Heh.
اركب مثل الريح.
The stockpile is full, my lord.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Dolanın bu taraftan.
A message from Saladin.
Ah!
İlerleyin.
You are indeed a thorn in my side.
بأمرك. اركب مثل الريح.
Catapult ready, my lord.
Mancınıklarımız geldi mi?
Down we go.
Ateş.
Catapult ready, my lord. Into the blackness.
Preparing.
I live to serve you.
Down we go.
This is too easy.
Sizler bölgelebilirsiniz.
Into the blackness.
Your command?
Şurada sekiz kişilik bir Haçlı birliğimiz var.
For valor!
نحييك للشجاعة.
Arap kılıçlarını getirebilirim.
The
I'm claustrophobic, you know.
Do I have to?
Lağımcılar. Sağdan soldan her yerden abi dalın.
Can't place that there, my lord.
سموكم.
Atlarımız gidiyor bu arada hızla.
الفرس تعدو.
We salute run them through!
نحن أبطال.
Şurada da atlı okçumuz vardı.
خيولنا جاهزة. إلى نهايات الأرض.
Şunları da ilerletmek istiyorum.
Archers, ready!
A message from Saladin.
You are clearly no match for my forces.
Yıkın abi şurayı. Çok güzel, helal.
Give in now, my friend.
The stockpile is full, my lord.
لا من أسرع.
نقف على استعداد. ما هو رهانك؟
Abi siz de gelin.
What'll it be?
Yakma işini iptal ediyorum. Yakacaktım arkadan dolanıp.
We're leaving now.
Down we go.
Ancak dediğim gibi iptal ediyorum.
Into the blackness.
Armory is full, my lord.
We stand ready.
Down we go.
Siz gelin böyle. Şurada da haçlı birliğimiz var sanki.
Into the blackness.
My lord, eat this is too easy.
Kapıya.
سموكم.
Abi başarısız olamam bu saldırıda.
اركب مثل الريح.
Başarısız olamam.
الفرس تعدو.
Başarılı olmak zorundayım.
لا من أسرع.
Stone needed. Stone needed.
Taş kalmamış. Taşları doldurun.
I smell trouble.
Preparing.
أعيش في خدمتكم.
يا مولاي.
The stockpile is full, my lord.
Dolanın arkadan.
Commander, swordsman! Attack!
Dikkatlerini bu tarafa çektik.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
Şimdi saldırabilirim.
What is it?
Mancılar. Sağdan soldan abi, her yerden.
The armory is full, my lord.
Yes?
الحصان سريع. اقتلهم جميعا.
Ok atışına devam. Durmayın.
سننتصر.
Down we go.
هدفنا واضح.
Into the blackness.
اقتلهم جميعا.
Down we go.
Şunları biraz daha ilerletmek istiyorum.
My bow is yours.
Into the blackness.
Catapult ready, my lord.
Taş yüklemesi yap.
Moving catapult. We'll try our best.
Duvarları yıkabilirsek ne mutlu bize.
Down we go.
سموكم. الشهاب سننتصر.
Durmayın abi, siz ateşe devam.
I live to serve you.
Tell us what to do.
The
Piece of
İlerleyin.
stockpile is full, my lord.
cake.
خيولنا جاهزة. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
Orayı yaktılar mı? O çok kötü oldu.
You can count on us.
Orduyu geriye çekeceğim biraz.
Where are we going? Always ready.
Hasar almak istemiyorum bu yangından.
أمرك للمجد.
The armory is full, my lord.
نقف على استعداد.
Your command?
الحصان سريع.
Şunu vurmak lazım.
الشهاب تحلق.
Catapult ready, my lord.
Preparing.
Başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Artık kurtuluşları yok.
سموكم سننتصر.
Heroic.
Ok yağmuruna devam.
هدفنا واضح.
Feel the power.
Catapult ready, my lord.
Preparing.
ننتظر.
What'll it be? Tell us what to do. No problem. This'll be easy.
Saldırın abi.
The stockpile is full, my lord.
Girebiliriz artık içeriye.
Off we go.
نحن أبطال.
Çok güzel.
Catapult ready, my lord.
The armory is full, my lord.
Taş yüklemesi yapalım.
It's a rout.
خيولنا جاهزة. اقتلهم جميعا.
Ok atmaya devam. Çok güzel girdik içeriye.
You can count on us. Simple. Where are we? Piece of cake.
مولاي. أمرك يا مولاي.
Always ready. What'll it be?
Hadi.
A message from Saladin.
İşte bu kadar.
You are mighty in battle, but are you just as well? I put myself at your mercy.
Muhteşem.
The stockpile is full, my lord.
<laughs> Son taş bizim ordunun kafasına geldi. <laughs> Onu atmasaydı iyiydi.
Victory!
Evet, zaferi yine kazandık arkadaşlar. dört yüz yetmiş dokuz düşman öldürmüşüz. yüz altmış tane birim kaybetmişiz. Bu arada bak, altın üretiminde Selahaddin Eyyubi daha iyi. doksan bin dokuz yüz seksen sekiz altın üretmiş. Zaten halkına iyi baktığı belli. yedi bin doksan altı yiyecek üretmiş. Yani bizim gibi az değil üretimleri. Ancak bizim ordu sayımız fazlaydı. Ve tabii ki stratejik bir zeka ile düşmanı mağlup etmeyi başardık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve tabii ki takipte kalın.